Dostlar selamünaleyküm. Rüyada ayakkabı görmekle ilgili çok soru aldım. Hüseyin Duru Rüya Tabirleri kanalımda. Hemen bu rüyanın tabirlerini sizlerle paylaşacağım. Şunu söyleyeyim. Ayakkabı rüyası hocam korkunç bir rüyaymış. Hocam ayakkabı rüyası kötü bir rüyaymış falan. Şimdi arkadaşlar rüyanın detayına bakmak lazım. Bak şimdi ben başlıklar not aldım. Sizin bana sorduğunuz başlıkları arkadaşlarımız yazmışlar. Ayakkabı giymek rüyada. Ayakkabı almak, yeni ayakkabı almak, yeni ayakkabı görmek, siyah topuklu ayakkabı görmek, birden fazla ayakkabı görmek, ayakkabı değiştirmek, lacivert ayakkabı, kırmızı ayakkabı, siyah ayakkabı, beyaz ayakkabı, spor ayakkabı, kundura, he, çarşamba topuk. <laughs> Bizim oralarda vardır. Ondan sonra kadın ayakkabısı, erkek ayakkabısı, renkli ayakkabı, eski ayakkabı, çamurlu ayakkabı, kirli ayakkabı, yırtık ayakkabı. Bak bu saydıklarımın hepsinin tabiri farklıdır. Parlak ayakkabı, birine ayakkabı vermek, birine ayakkabı almak, ayakkabıyı silmek, ayakkabıyı boyamak. Bak, hepsinin tabiri farklıdır. Gelin hepsinin yorumlarını kısa kısa sizlere anlatayım. Ee, sorulan sorular var bize ulaşan. O sorulardan hareketle bu rüyayı tabir edeceğim inşallah ben de. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sevgili kardeşlerim, tabirini merak ettiğiniz rüyalar varsa yorum kısmına sizler de yazabilirsiniz. Genel olarak ayakkabı rüyaları ile ilgili olumsuz rüyalardandır derler. Ancak arkadaşlar dediğim gibi detayları bazen rüyayı hayra işaret bir rüya haline getirebilir. Mesela temiz bir ayakkabı, yeni ayakkabı, olsun beyaz ayakkabı falan, bunlar e, bol kazanç anlamına gelir. İyi haberler duymak anlamına gelir. Hayırlı rüyalardandır diye kabul edilir. Ancak mesela kirli ayakkabı, yırtık ayakkabı, eski ayakkabı falan böyle bu tarz ayakkabı evet sıkıntılara işaret. Özellikle de maddi anlamda sıkıntı, yani rüyanda yırtık ayakkabı gördüysen evet bu fakirliğe işarettir. Allah muhafaza eylesin. Mesela normal bir böyle bir çift ayakkabı görmek hayatta böyle hep ileri adımlar atmak anlamına gelir arkadaşlar. Ayakkabıların eşleri birbirlerinden farklı modeldeyse, tekleme deriz yani, o tarz ayakkabılar veya farklı renklerse kişi böyle aklında biraz böyle karışıklıklar, ikilemler yaşıyor ama onları çözüme kavuşturacak anlamına gelen bir rüyadır. Şimdi kardeşimiz diyor ki mesela Hüseyin hocam ben rüyamda ayakkabı giydiğimi görüyorum diyor. Ayakkabı giymeye çalışmak, giymek falan bu korunmaya muhtaç, ailesi tarafından korunmaya, ilgiye, alakaya, desteğe muhtaç bir insan olduğunuzu ifade eden bir rüyadır. Etrafınızdaki insanlardan çok fazla ilgi beklediğinizi işaret eden yine bir rüyadır diyebiliriz. Mesela diyor ki hocam rüyamda yeni ayakkabı aldığımı görüyorum. Şimdi rüyadaki yenilikler arkadaşlar geçmişte yaşanmış bir takım olayları unutmak istediğinizin işaretidir.
Bir daha söyleyeyim mi? Rüyada gördüğünüz böyle yeni şeyler, geçmişte yaşadığınız bir takım olayları hafızanızdan silmek istiyorsunuz, unutmak istiyorsunuz. Bu anlama gelir. Yani yaşadıklarından, yaşattıklarından memnun olmayan rüya sahibi rüyasında yeni bir ayakkabı alırsa, böylece eskilerin üstüne böyle bir silgi çekip, ne derler, bir perde çekip yeni insanlar, yeni ortamlar, yeni arkadaşlıklar, yeni işler, yeni bir hayat falan bu tarz e, olaylara girer, anladın mı? Yeni ayakkabı almak bir başka bakış açısıyla yeni yatırımlarda bulunmak gibi anlamlara gelir mesela. Diyor ki hocam rüyamda siyah topuklu bir ayakkabı görüyorum, tabirini söyler misin? Söyleyelim. Arkadaşlar siyah topuklu bir ayakkabı gördüyseniz eğer rüyanızda biraz böyle tek kalma, yalnız kalma ihtiyacınız var. Yalnız kalmak istiyorsunuz bugünlerde diyebilirim. Alçak topuklu ayakkabılar daha böyle insanın içsel sıkıntılarını sembolize eder. Bu sıkıntıların biraz ama böyle çok değil, yani az olduğunu ifade eder. Ama topuk yüksekse eğer bu sıkıntının da büyük olduğu anlamına gelir arkadaşlar. Eğer gördüğünüz, rüyanızda gördüğünüz topuklu ayakkabı siyahsa bu da işte o siyah renkten dolayı diyelim, yalnız kalmak istiyorsunuz diye. Mesela diyor ki hocam rüyamda birden fazla ayakkabı görüyorum. Arkadaşlar birden fazla ayakkabı vereceğiniz kararlarda, atacağınız adımlarda arada kalmak, ikilemde kalmak e, anlamına gelir. Arada kalmışlığın ifadesidir yani. Evdeki olumsuzluklar kafanızı karıştırıyor olabilir. İlişki durumunda bir dengesizlik olabilir. Efendim söyleyeyim, iş hayatınızla ilgili bir karmaşa olabilir, ikilem, bir karamsarlık durumları olabilir arkadaşlar. Rüyamda diyor lacivert renkli bir e, ayakkabı görüyorum. Lacivert tabii maviyi biraz çağrıştırır. İçinizdeki sıkıntıların, problemlerin, dertlerin, bu maddi de olabilir, manevi, ailevi falan böyle bir sıkıntı, huzursuzluk, problem, dert, keder olabilir. Arkadaşlar bunları atacağınızı sembolize eder. Bu dertlerden ve sıkıntılardan kurtulacağınız anlamına gelir. Rüyada mesela büyük bir ayakkabı gördüm diyor. Büyük ayakkabı arkadaşlar insanın hayallerine ulaşması için ne yapması gerekiyorsa, hangi adım atması gerekiyorsa bu adımları bir an evvel atacağı anlamına gelen bir rüyadır. Ayağınıza büyük gelen ayakkabı e, bu dünyaya çok fazla böyle uyum sağlayamadığınız anlamına gelir. Anladın mı? Büyüklük hani kimi çevrelerce gösteriş gibi yorumlansa da <coughs> bu gösterişten hareketle iş hayatınızda karşılaşacağınız büyük kazançları sembolize eder diye bir yorumdan da bahsedebiliriz o zaman.
Mesela diyor ki hocam rüyamda kadın ayakkabısı gördüm. Kadın ayakkabısı arkadaşlar iş arkadaşlarınız tarafından, çalıştığınız yerdeki o insanlar tarafından kıskanıldığınızı ifade eder. Etrafınızdaki çalışma arkadaşlarınızın sizi çekemediğini işaret eder. Dolayısıyla bu insanlara karşı dikkatli olmanız lazım. Özellikle işinizle alakalı mahrem bir sır varsa, yönetiminizin, amirinizin, patronunuzun, müdürünüzün size anlattığı bir sır gibi böyle gizli bir olay varsa bunu açık etmeyin. Anladın mı? Bir anda yayılır gider, başınıza bela alırsınız. Başınıza hani diyor ya dertsiz başıma dert aldım. Öyle olur. Bir de o etrafınızdaki insanlara dikkat edin. Arkadaşlar kuyunuzu kazıyor olabilirler. Rüyamda diyor böyle rengarenk ayakkabılar, renkli ayakkabılar görüyorum. Bu eğer sıcak havalarda, yaz mevsiminde böyle bir rüya gördüyseniz arkadaşlar uzak bir yerden güzel bir haber anlamında yorumlayabilirim. Hayırlı bir haber, müjde olabilir. Ama soğuk havalarda, kış mevsiminde böyle bir rüya gördüysek karmaşık durumlardan bahsedebiliriz. Bu tarz durumların içine gireceğinizi söyleyebiliriz değerli kardeşlerim. Diyor ki rüyamda tek ayakkabı gördüm. Şimdi teklik çoğu zaman arkadaşlar olumsuzdur. Ama ayakkabı olunca mevzu bahis kişinin içindeki o bağımsızlık, özgürlük, birlik duygusunun bir aksi, yansıması diyebiliriz. Tek ayakkabı kişinin ne kadar özel birisi olduğunda, ne kadar özel birisi olduğu konusunda bir ne diyeyim ona, bir belirteçtir yani. Anladın mı? Bir belirteçtir. Bu şekilde bir yorumdan bahsedebiliriz. Bir de e, rüyamda diyor ayakkabı boyadığımı görüyorum. Ayakkabı boyamak, silmek, temizlemek, yıkamak falan bu e, geçmişimizdeki lekelerden bize travma olabilecek, canımızı sıkan, bizi böyle düşündüren bir takım lekelerden kurtulmak istediğimiz anlamında yorumlayabileceğimiz bir rüyadır kardeşlerim. Sizler de gördüğünüz ve tabirini, yorumunu merak ettiğiniz rüyalarınız varsa videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. İlerleyen günlerde onların yorumlarını da paylaşırım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rüyanız hayır olsun, hayra çıksın, hayırlara vesile olsun. Allah'ım şerlerden sizi uzak eylesin. Allah'a emanet olun.